Bugün bulaşık makinesi arızalı bir arkadaşın evine geldik. Bu arkadaş bize bulaşık makinesinin arızalı olduğunu söyledi. Servisi çağırmış. Servis gelmiş. Burada bakmış, demiş ki bunun demiş beyni arızalı. Ne kadar demiş ücreti? 3000 lira demişler. 3000 lira değişim parası var demişler. Servis ücretini söylememişler. Sonra da çıkarken de arıza tespit ücreti almak zorundayız. 400 liralarını almışlar gitmişler. Şimdi köpük sivicini gösteriyorum arkadaşlar size. Sivicinin durumunu görüyorsunuz. Bulaşık makinesinin altında bulunan köpük sivicini de kırmış gitmişler. Tabii arkadaşlar burada geliyorlar. Bu rezaleti yapıp gidiyorlar. Biz bunlara servis diyoruz.
Kaç para?
500 lira abla. Bulaşık makinesinin beynini söktük. Üst kattaki kardeşinin evinde aynı makine var. Götürdük oraya taktık. Arızalı dedikleri kart tıkır tıkır çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Tekrar geri getirdik. Bulaşık makinesinin içerisine de arkadaşın kartını taktık. O da çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Böylelikle cihazın beyinle ilgili bir arızasının olmadığını anlamış olduk. Buradan kartımızı açtık. Arkadaş dedi ki madem ikisi birden çalışıyor dedi. Elindekini götür dedi. Ben dedi kardeşimin makinesine tak. İkisi de ikiz makine almışlar. Buradaki kartı da dedi, kapat gitsin dedi. Bakın bu da arızalı dedikleri kart şu anda çalışıyor vaziyette. Bunu kapatacağız. Arkadaşa bırakacağız. Yeni kart takılmış olacak diğer şeye. Bu arada içindeki suyu da göstereyim. Bakın köpüğü möpüğü çalıştığına dair az önce. Kartını tekrar yerine taktık. Ventilleri sıfırladık. Eşanjör motorunun switchlerini yeniledik. Ve şu anda çalışıyor. Servisin gelip bulaşık makinesine bakıp daha sonra kartınız arızalı deyip gittiği cihazın kartını söktük. Şu anda elimizde. Bu çalışan kart, şöyle göstereyim. Üzerine bir tane nokta koydum. Bu içerisindeki ise arızalı dedikleri kart şu anda çalışıyor. Arkadaşımız da burada. Çalışıyor mu arkadaşımız?
Çalışıyor.
Bir sıkıntı yok. Geldiler bundan servis ücreti olarak 3200 lira para istediler ve gittiler.
400 lira da servis ücreti aldılar.
400 lira da servis ücreti vermişler.
Gelme ücreti. Arıza tespit ücreti.
Arıza tespit ücreti de almışlar 400 lira ve gitmişler. Demişler 3200'e getirirseniz makineniz çalışır hale getiririz. Hiçbir garanti vermeyiz demişler. Makine şu anda çalışıyor. Şakır şakır bulaşıkları yıkıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok.